MİLSAR, Savunma Sanayi Başkanlığımızın himayelerinde insan, insansız e, hava araçları başta olmak üzere e, hava platformları için yerli imkanlarla geliştirdiğimiz ileri teknoloji bir radar sistemi.
Hı hı.
E, MİLSAR'da iki temel fonksiyon yer alıyor. E, birinci fonksiyon e, hedef e, tespiti fonksiyonu. E, radar e, yerdeki hareketli hedeflerin e, tespit ve takibini yapabiliyor. Ayrıca e, görüşün hiç olmadığı şartlarda dahi mesafeden bağımsız otuz santimetreye kadar çözünürlükte görüntü alma imkanı sağlıyor.
Hı hı.
Şu anda e, e, mühendislik testlerinin tamamını başarılı bir şekilde tamamlamış durumdayız. Radarın insan, insanlı keşif araçlarında, insansız hava araçlarında, helikopterlerde, hatta e, gözetleme balon sistemlerinde dahi kullanılabilir olduğunu söyleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Görüşün sınırlı olduğu ya da hiç görüşün olmadığı sisli havalarda, bulut üstü uçuş yapılması zorunlu durumlarda sadece kamera sistemleriyle e, uçan İHA'larımız MİLSAR'ın entegre edilmesiyle gücüne güç katacaktır diye tahmin ediyoruz. Yangınlarla e, topyekun mücadele ettiğimiz bu günlerde e, gerek e, yangınlar sonrası hasar tespitinde, gerek e, yangın söndürülme faaliyetlerinin kısıtlandığı e, gece şartlarında yangınların yayılımının e, seyrinin izlenmesinde e, ve analiz edilmesinde MİLSAR'ın e, e, etkin olarak kullanılabileceğini değerlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Başlangıçta T B iki platformuyla bir entegrasyon süreci yaşadık. Daha sonra uçuş testlerimizi e, Anka platformunda gerçekleştirdik. Oldukça e, yoğun mühendislik e, testlerimiz e, başarılı bir şekilde e, sonuçlandı. E, şu anda e, kabul sürecinin tamamlanmasını bekliyoruz. iki bin on dokuz yılındaki İ D E F'te e, söylediğiniz gibi maket olarak sunduğumuz MİLSAR'ı e, bu yıl e, mühendislik testleri tamamlanmış, kullanılabilir bir ürün olarak Meteksan Savunma standında sergiliyor olacağız.
Sözleşme olsa.
Önümüzdeki dönemde Savunma Sanayi Başkanlığımızın e, himayelerinde, onların yönlendirmeleriyle e, gerek güvenlik güçlerimizin kullandığı İHA'larda, gerek yurt dışına e, ihracatını yaptığımız İHA sistemlerinde e, MİLSAR'ın kullanılmasını ümit ediyoruz.
Hı hı.
Sentetik açıklıklı radar aslında dünyada e, yeni bir teknoloji olmamakla birlikte e, gerek malzeme teknolojileri, gerek sinyal işleme teknolojileri, anten teknolojileri gelişim gösteriyor ve bu e, yeni gelişmeleri e, Meteksan mühendisleri e, MİLSAR'da azami olarak kullandılar. Bunun sayesinde e, kullanıcısına üç yüz altmış derece farkındalık sağlayan bu karmaşık radar sistemini e, son derece e, düşük e, ağırlıkta, hacimde e, ve tek bir ünite olarak e, geliştirme şansımız oldu.
Hı hı.
E, bu teknolojiler, bu teknikler e, açıkçası havacılık sektöründe e, ve insansız hava aracı dünyasında son derece önemli e, özellikler. Bu sebeple e, bu teknolojilerin hepsini yerli imkanlarla geliştirmiş olmaktan büyük gurur duyuyoruz.
Hı hı.
Dünyadaki muadillerine baktığımızda da MİLSAR'ın e, özellikleriyle öne çıktığını söyleyebiliriz.